Hello, Esma Hocan geldi ve kareköklü sayılarla ilgili test sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi bir önceki konumuzda ne işlemiştik? Toplama ve çıkarma işlemlerini gördük kareköklü ifadelerde. Şimdi bunların testlerini çözmeye hazır mısın? Hazırsan hemen başlıyoruz. Bu kitap zaten sende. Hemen sayfamızı çevirdi. Şimdi dört kök yedi, iki kök yedi ve bir kök yediyi çıkartmış. E katsayılardan işleme girebiliyorduk biliyorsunuz ki. altı yaptı. Bir tane de çıkarttık. beş kök yedi olarak işlemimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorduk? Önce bir düzenleme sergilemem lazımdı ki artık benim öğrencim şunun olması gerektiğini biliyordu. yirmi dördün iki kök altı artı kök altı, doksan altının da otuz altı çarpı e, pardon on altı çarpı altı olduğunu biliyordu. E o zaman buradan da bu geldi. iki ile biri topladım katsayı olarak üç, dört tane çıkarttım. Eksi bir tane kök altımız geldi. Şimdi geldik alttaki soruya. otuz ikiyi önce düzenleyelim. otuz iki dediğimiz yapıda ne vardı arkadaşlar? E, on altı çarpı iki vardı. O zaman burada dört diye çıktı. Yani sekiz kök iki eksi. Buradan da üç kök iki geldi. Çıkarttığımızda beş kök iki. Şimdi bize aralık sorusu sormuş. O zaman ne yapıyoruz? Bu bulduğumuz sayıyı içeriye atıyoruz. E, içeride attığımız zaman yirmi beş de içeriye girdi. O zaman yirmi beş çarpı iki. Yani kök elli. Kök elliden küçük olan tam kare kırk dokuz, büyük olan ise altmış dört arkadaşlar. Yani yedi ile sekiz arasında bir yapıdır bu dedik. Devam ediyorum. iki artı kök yetmiş iki sayısı aşağıdakilerden hangisiyle toplanırsa sonuç tam sayı olur diyor. Buradaki muhabbet şudur arkadaşlar. Kökün içindeki kalan sayımız ile toplanması gerekir ya da bu sayıyla ilgili bir şeyin olması lazım. O zaman yetmiş iki hemen toparlıyorum. otuz altı çarpı ikiden altı kök iki artı iki. E o zaman şuradaki şu sıkıntılı olan yeri halletmem lazım. Yani burayı. E o zaman eksi altı kök iki ile topladığımızda sonuç tam sayı olur diyoruz arkadaşlar. Yani birbirlerini götürecekler. Bir balık tuttuğunda, e, pardon bir balık bulunduğu noktadan kök yüz seksen metre ileri yüzdükten sonra seksen metre geri yüzmüştür. E yüz seksen metre ise otuz altı çarpı beştir arkadaşlar. Bu yani altı kök beş. Bu da on altı çarpı beştir. Yani dört kök beş. E o zaman bulunduğu noktadan altı kök beş ileriye bir yüzdü. Sonra bu Jonki ne yapmış? Geriye doğru yüzmüş.
dört kök beş daha. E o zaman ilk bulunduğu yerden buraya ne kadar mesafe ilerlemiş? Kaç metre ileriye gitmiştir diyor. E o zaman zaten totalde altı kök beşti. dört kök beşi çıkarttık. iki kök beş gelmiş oldu. Şimdi alttaki soruya odaklandığımızda x artı işte bir şeyler bir şeyler. yüz yirmi beş sayısı arkadaşım ne olduğunu bilmen lazım. yirmi beş çarpı beştir. Yani beş kök beş getirir. X eksi beş kök beş. Şuradaki eksiyle artıyı çarptım. Eksi geldi. Eşittir iki kök beş. Geçen sene zaten sen denklemleri nasıl çözmen gerektiğini biliyorsun. O zaman şu ifadeyi karşıya gönderebilirim arkadaşım. X eşittir eksi iki kök beş artı beş kök beş. Ee, beşten iki çıkarttım. üç kök beş eşittir x. Bunu da kökün içine at diyor. E üç dış içeriye nasıl girecek? dokuz diye. beş ile de çarpıldı. Kök kırk beş ortaya çıktı. İkizkenar bir üçgenmiş. Çevresi bu imiş. B C bu imiş. E arkadaşlar o zaman ikizkenar dediğimde buraya A buraya A diyebiliyorum ya ben. E o zaman iki A artı sekiz kök iki yirmi altı kök iki mi? E at karşıya e iki tane A. yirmi altı kök ikiden sekiz kök ikiyi çıkarttım. on sekiz kök iki her yeri ikiye böldüm. A eşittir dokuz kök iki. A B'nin uzunluğu bize zaten geldi. Şimdi gelmişiz bir marangoz ustası. Kızı üçgen şeklinde bir oyuncak yapmak istiyor. Üçgen şeklinde oyuncağın kenar uzunlukları bunlarmış. Oyuncağın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Öncelikle bir e, normal hesaplayacağım. Daha sonra kökün içerisine atacağım. <clears throat> Burada dikkatli olmalısın. seksen bir çarpı ikiden burası dokuz kök iki. otuz altı çarpı ikiden burası altı kök iki. altmış dört çarpı ikiden burası sekiz kök iki. E bunların hepsini topladığımızda biz on dört, yirmi üç mü? yirmi üç kök iki geliyor. Bunu da içeriye atıyorsunuz arkadaşlar. yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuz çarpı ikiden bin elli sekiz gelmiş oldu. <coughs> Alanı kırk sekiz santimetre olan, kırk sekiz santimetre kare olan bir karenin çevresinin uzunluğu ile eşkenar üçgenin çevresinin uzunluğu birbirine eşitmiş. E o zaman alan buysa arkadaşlar, yani A karesi buysa kırk sekiz. A'mız lazım bize kök kırk sekiz. Bu da on altı çarpı üçten dört kök üç. Kim? Bir kenar. E o zaman bu karenin çevresi bunun dört katı olmayacak mı? Yani on altı kök üç. <clears throat> E o zaman eşkenarın da çevresi bu kadar. on altı kök üç. E on altı kök üçte bir kenar uzunluğunu nasıl buluyoruz arkadaşım? Burayı üçe bölerek bir kenar.
E on altı kök üç bölü üç diyerek de C şıkkımız ortaya çıkmış oldu. <coughs> Yukarıdaki şekilde eş dikdörtgenlerden oluşmaktaymış. Demir'in robotik dersinde tasarlamış olduğu boyalı şekil yukarıda verilmiştir. Buna göre Demir tasarlanmış olduğu boyalı şeklin çevresini hesaplamak için hangisini elde edecekmiş? E o zaman Demirciyi birazcık şurayı büyütelim. Benim öğrencilerim de görsün. Şimdi şöyle önce dikeydekileri sayacağım, sonra yataydakileri sayacağım. Dikeydekiler için siyah kalemi kullanıyorum ve kör olmaya hazır mısın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki taneni bulduk arkadaşlar. Kök iki buldum. Eksik saymadım. İnşallah yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Eksik saymışım. En sevdiğim. yirmi altı tane kök iki var. yirmi altı kök iki. Devam ediyorum. Diğerinde de şunları turuncuyla yazalım. Yatayları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk kök üçte yataydakiler. Var mı böyle bir şıkkımız? Vardır. O da Denizli'dir diyoruz. Ay nasıl bir şekil oldu? Devam ediyorum. Her bir her vagonun uzunluğu birbirinden farklı olan yük treni ile ilgili bilgiler verilmiştir. Makinistin bulunduğu trenin uzunluğu yüz seksendir. Kök yüz seksen. otuz altı çarpı beş. altı kök beş yani. Devam ediyorum. Üçüncü vagonun uzunluğu birinci vagonun uzunluğunun iki katına eşittir. O zaman üçüncü vagonumuza x dersem buraya iki x diyeceğim. İkinci vagonun uzunluğu makinistin bulunduğu vagonun uzunluğunun iki kök beş metre fazlası. Yani altı kök beşin üstüne iki kök beş daha ekleyeceğim. sekiz kök beş. Kim burası? Birinci vagonun uzunluğundan da ne kadar azmış arkadaşlar? Kök beş metre az imiş diyoruz. O zaman burası da kaç getirecek bize?
dokuz kök beş. Şurası da altı kök beş miydi? Evet. Hı. Devam ediyorum. İki vagon arası. O, okey. biri bulduğumuza göre o zaman şurası da on sekiz kök beş. İki vagon arası da kök yirmi kadarmış. Yani iki kök beş olarak ilerliyor. O zaman iki kök beş, iki kök beş, iki kök beş burada. Bu yük treninin toplam uzunluğu iki kök beşten de kaç tane var arkadaşım? üç tane var. altı kök beş. E o zaman hepsini toplayalım. Hepsini topladığımızda kaç getirecek? altı artı dokuz artı sekiz artı on sekiz artı altı kök beş. Buradan da kaç getirecek? kırk yedi kök beş gelmiş oldu dedik. Devam ediyorum. on ikinci örneğimizde ya da sorumuzda kale işte aman kare, dikdörtgen, üçgen falan filanla ilgili şekilde bir soru hazırlamışız. Peki benim sevimli hayalet Casper'lığım. Evet. Şimdi buraya baktığımızda yüz yirmi beş beş kök beşte. Burada bir sıkıntımız yok. üç yüz yirmi arkadaşlar kaç olabilir burası? Beşlik bir şey desek altmış dört süper. sekiz kök beş geldi burası da. Sonra başka var mı? iki kök üç de burası arkadaşlar. Okey. Şimdi bize ne söylemiş? Bu hepsinin bölen bölüm şeklinde ilerliyormuşuz. Okey. Şimdi o zaman beş kök beşi kök beşe böldüğünüzde bunun cevabı kaç gelecek? beş gelecek. sekiz kök beşi ikiye böldüğümüzde burası dört kök beş gelecek. Katsayılardan ilerliyoruz yani. Sonra devam ettim. Ha bak bu sefer bölen de bölümü vermiş. Çarpacağım yani. O zaman şurayı çarptığımızda ikisini şöyle çarptım. altı. Kök üç de dışarıya kendiliğini çıkarttı. üç. O zaman on sekiz de burası. O halde beş artı on sekiz artı dört kök beş artı bir de üçgenimiz kalmış. E bir de bunu da buna bölersem ters işlem yapabiliriz ya, bölen de bölüm yer değiştirebilir. E buradan da kim kaldı? altı. Bir tane daha altı geldi. yirmi üç, yirmi dokuz. yirmi dokuz kök beş ile olayı kapatıyoruz. Devam ediyorum. Şimdi toplama işlemiyle alakalı bir sorumuz daha mı var? Yukarıdaki demiş sayı doğrusu üzerinde verilen eş dikdörtgen birinin A B köşeleri sırasıyla bu. Bu ne demektir? elli dört, dokuz çarpı altı yani üç kök altı. Eksi üç kök altı şurası.
Diğeri de doksan altı. altıya böldüğümüz zaman on altı gelecek. on altı geliyorsa arkadaşım oradan da kaç gelecek bize? dört kök altı. dört kök altı da burası geldi. Şimdi buranın uzun kenarı eksi üçten dörde kadar yedi kök altı üzerindedir. Buna göre A B C D dikdörtgenin alanının birim kare cinsine alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. E zaten bak doğal sayı değeri diyorsa o zaman bunun içinde de bir kök altı vardır. K kadar bir sayıyla kök altıyı çarpmışızdır. Çarpalım hepsini. yedi kök altı çarpı K kök altı. yedi K çarpı altı yani kırk iki K olan şık hangisidir diyor arkadaşlar. Bu bölünmeyecek, bu bölünmeyecek. Hem altıya hem yediye bölünebilirliği kontrol ediyorum. Bu da bölünmeyecek. dört yüz elli, aman iki yüz elli iki sayısı kırk ikinin tam katıdır. En fazla bölen sayıdır. Şimdi geldik diğer sorumuza. Serbest biçimde tavana asılı olan yay uzunluğu demiş ki kök üç yüz altmış üç birimdir. Yayın ucu, uzu, yayın ucuna belirli bir aralıkla takıldığında yay şekil ikideki gibi geril, e, gibi geriliyor ve yayın uzunluğu yüz sekiz birim artıyormuş. Okey. yüz sekiz demek bu ne demek? otuz altı çarpı üçten yani altı kök üç demek. Şimdi bak biraz önceki vermiş olduğum bir teknik vardı. Kök üçü bulduk ya. Yukarıyı üçe böl. Bu da yüz yirmi bir çarpı üç demek. Yani on bir kök üç de şurası. Burası da uzayacakmış. Ağırlık çıkarıldığı zaman yay yedi kök üç birim kısaldığına göre son durumdaki uzunluğu ne kadar olur? Önce bir uzatacak mıyız biz bu elemanı? Evet, on bir kök üçün üstüne altı kök üç bir uzatalım. on yedi kök üç ağırlıklı. E, on yedi kök üçten de yedi kök üçü çıkartıyorum. on kök üç gelir ve olay biter. Bu testimizde bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama dur, ne yapıyorsun? Beğen, yorum yap, abone ol ve bu yıl beraber şu sınavı parçalayalım.